Allah Resulü hiç çoğa oynamadı. Çoğa talip olsaydı eğer Allah Resulü önce Mekke'nin kodamanlarına hitap ederdi. Zaten ne zaman böyle bir eğilim göstermişse anında Rabbinden fırçayı yedi tabir caizse. Abese ve tevella en ca'ehul a'ma. Bu iki ayet benim efendim iki delil ile birlikte Allah Resulüne hitap etmiyor. Bu iki ayet o küstah müşrik reise hitap ediyor. Yani efendim ama geldi diye yüzünü buruşturan asan ve bu da nereden çıktı diyen o küstah adama. Çünkü bu iki kelime bir yerde daha geçiyor, Velid bin Mughire için geçiyor. Ama üçüncü ve dördüncü ayet Allah Resulüne, orada Allah Resulüne azar var. وَمَا يُدْرِيكَ, sana gelince hitap değişti. Abese o, ve tevella o, en ca'ehul a'ma o, ama sana gelince. Ke ve ma yudrike leallehu yezzekâ. Ne biliyorsun hadi o ama arınacak idiyse? Yani sen de içinden şöyle geçirme. Ya pişmiş yaşa su kattın. Şimdi zamanı mıydı be, efendim Ümmü Eymen? Affedersiniz. İbn-i Ümmü Mektum. Evet. Şimdi zamanı mıydı efendim? Yani biraz müsait bir zamanda gelseydin de şu kafir kodamanlar belki öğüt alırdı. Belki İslam girerdi gönlüne. Efendimizin niyeti iyi o manada. Şey değil ama iyi de olsa böyle düşünmesine Rabbimiz razı değil. Çünkü her peygamber davetine garibanlarla başlamıştır. Her peygamberin ilk tabileri garibanlardır. Toplumlarının en garibanlarıdır. Bunu Allah Resulüne Rabbimiz defaatle söylüyor peygamber kıssalarında. Bunu da o çok iyi biliyor. Onun için adam Şam'da ortağı var. Mekke'de ortağı var. Ortaklardan biri Şam'a gidiyor, biri Mekke'de kalıyor. Çok ilginçtir. Şam'dan efendim şey geliyor, öğütülmüş un, buğday un geliyor. Mekke'den de oraya aşağıdan gelen, güneyden gelen baharat gidiyor, şarap gidiyor. Mekke'de yani Taif'te şarap üretiliyor. Ciddi bir şarap arzı var Taif'te. Onun için Taif'in arazilerini Mekkeli zenginler kiralıyorlar. Ebu Leheb şarapçıydı. Yani ihracat ve ithalat yapardı. Efendim. Yani bu anlamda adam geliyor, o Şam'daki adam ortak. Diyor ki sana diyor ilk inananlar yoksullar mı varsıllar mı? Yoksullar. Vallahi yoksulların inandığı adam iyi adamdır, doğru adamdır diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bana soruyorlar bazen peygamberliğin din dışında delili nedir diye. Ben de diyorum ki insanlığın ortak tecrübesi ve vicdanıdır diyor.
Anlatabiliyor muyum? Bu çok önemli. Bu işte insanlık vicdanı konuşuyor. Peygamber oluşunun bu deliline bakın. Gerçek peygamber olduğunu ilişkin zatın deliline bakın. Kendi içindeki deliline. Bu gerçek peygamberdir diyor. Efendim, insanlık tecrübesi var bu konuda. Eyvallah. Dolayısıyla Allah Resulü çoğa oynamadı. Çoğa oynasaydı kodamanlara hitap ederdi. Allah Resulü fetih olarak, fütühat olarak da çoğa oynamadı. Eğer Allah Resulü fütühat olarak çoğa oynasaydı, yani çok olsun deseydim, muhtemelen o gün elinde bulundurduğu bölgelerin 3 katına çıkarabilirdi. Anlatabiliyor muyum? Allah Resulü bu anlamda gücü de çoğa oynamadı. Öyle olsaydı Medine'ye varır varmaz Yahudileri varır varmaz saf dışı ederdi. Oysa varır varmaz yaptığı şey bu üç kabileyle birlikte 47 maddelik bir anlaşma yapmaktır. Yani bu adamlar ihanet etmeselerdi muhtemelen İslam devletinin çatısı altında bunlar yaşayıp gideceklerdi. Ve ortak bir, yani ne bileyim çok kültürlü bir yapının dünya en güzel örneğini görecekti orada. İhanet ettiler. Allah Resulü ne yapsın? Biri Resulullah'a suikast yapmaya kalktı. Bir başkası Müslüman bir kadının efendim üstünü soymaya kalktı. Ona hakaret yaptı ve en kötüsü Beni Kureyza ise arkadan hançerledi. En zor günde, en zor zamanda efendim Hendek Savaşı'nda. Dolayısıyla Allah Resulü'nün hiçbir şeyinde çoğa oynarken görmüyoruz. Eyvallah.
Hocam çoğa oynamamasının şuradan da anlayabiliyoruz. Çünkü ben öyle okudum. Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimiz'e diyor ya, sen bu davadan vazgeç, biz sana her şeyi verelim. O da diyor ya, hani o meşhur cümleyi kullanıyor.
Evet.
Sen bir elim, siz bir elime ayı koysanız, bir elime güneşi koysanız ben bu davadan yine vazgeçmem diyor yani.
Eyvallah. Evet. Evet.
Çoğu oynasaydı zaten tercihlerini yapacaktı zaten.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.